Herkese merhaba. Bugün sizlere inşaat sözleşmelerinden bahsedeceğim. Nasıl inşaat sözleşmeleri var genel olarak yapılan, nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bunlar üzerine konuşalım. Sözleşme ne demek? Önce onu tanımlarsak, sözleşme birden fazla kişinin, tarafın birbirleriyle arasında belirli bir konu üzerinde hukuki sonuç dayandıracak şekilde anlaşmasıdır. İnşaat konusunda genel olarak yapılan sözleşmelerde inşaat yapım sözleşmeleri şeklinde olan sözleşmeler var. Nedir inşaat yapım sözleşmesi? Bir tarafın inşaat diğer tarafla ilgili olarak belirli bir inşaatın ya sıfırdan tamamlanmasına kadar veya kısmen tadilat gibi ya da eklenti bir yapı şeklinde olabilir. Aklınıza ne geliyorsa bu konu üzerinde yaptığı sözleşme olarak tanımlanabilir. İnşaat yapım sözleşmesi. Bu inşaat yapım sözleşmesinde işin büyüklüğüne göre, yapan kişilerin verdiği öneme göre, ciddiyete göre detaylandırılabilir. Neler olabilir içinde? Mesela mahal listeleri, yapılacak şeylerin listeleri, den tutun projelerine, krokilerine, her şeyi detaylandırılabilir. Dediğim gibi bu işin büyüklüğüne göre değişir. Siz kalkıp mesela evinize bir laminat yapacaksınız bir ustayla anlaşarak ya da daha farklı bir genel kapsamlı bir tadilat yapacaksınız. Yapacağınız sözleşme türü farklı olabilir. Sözleşme detayları farklı olabilir ya da bir kurumun, bir askeriyenin bir ihale yoluyla çıktığı bir inşaat yapım sözleşmesi de farklı detaylı olur. Bunun dışında inşaat yapım sözleşmesinin dışında kat karşılığı inşaat sözleşmesi görüyoruz. Nedir kat karşılığı inşaat sözleşmesi? Arsa sahibiyle, biz buna mal sahibi de diyebiliyoruz, müteahhitin arasında bir inşaatın tamam yapımına başladık, tamamlandıktan sonra ortaya çıkacak dairelerin, dükkanların yani bağımsız bölümlerin karşılıklı olarak pay edilmesini ve yapılacak malzemelerin, kullanılacak malzemelerin detaylarının anlatıldığı bir sözleşmedir. Kat karşılığı inşaat sözleşmesi. Burada dikkat edilecek bir iki nokta olabilir. Tabii iyi niyet çerçevesi dışında olmayan durumlarda karşılaşmamak için mesela kat karşılığı inşaat sözleşmesinde mutlaka bir vaziyet planı, blokların ya da binanın arsa içinde olduğu konumları gösteren A blok, B blok, C blok şeklinde olabilir. Bir vaziyet planı ve numarataj krokileri her katta hangi dairenin hangi cepheye baktığı, hangi köşede olduğunu gösteren numaraların olduğu 1 numaralı daire, 2 numaralı daire şeklinde dağılımın olduğu bir numarataj krokisi ve binanın kesitinin olduğu kat sayısının ve dairelerin o kat sayısında hangi köşeye baktığını gösteren kesitlerin olduğu şeyler eklerseniz kat karşılığı inşaat sözleşmesine 1 numaralı dairenin ya da 3 numaralı dairenin, 5 numaralı dairenin hangi blokta, hangi katta, hangi cepheye baktığın açıkça gözükecektir. Bunun dışında şöyle bir detay daha olabilir. Siz sözleşmede mesela müteahhit sözleşme hazırlandı. Müteahhit diyor ki sözleşmede mal sahibine 1, 2, 3, 4 numaralı daireler kalacaktır. Kalan daireler müteahhitindir şeklinde bir ibare konursa şöyle bir risk olabilir. İleride olabilecek bir imar artışından müteahhit size demiştir buradan 10 daire çıkıyor, 4'ü senin 6'sı benim demiş olabilir ama oradan eğer 10 daire değil ileride bir imar artışı oldu veya 10 daire değil 12 daire çıkıyorsa kalan daireler müteahhitin şeklinde bir cümle olduğu için bu sizin mağduriyet yaşamanıza sebep verebilir. Nasıl sizde 1, 2, 3, 4 numaralı daireler arsa sahibinin şeklinde yazılıyorsa 5, 6, 7, 8, 9, 10 numaralı dairelerde müteahhitindir şeklinde yazılması daha doğru olacaktır. Bu tarz sözleşmelerde gene konuşulan, sözlü olarak konuşulan şeylerin yazılıya dökülmesi çok faydalı. Mesela siz müteahhitle ikili ilişkilerinizde otomatik panjur yaparsın değil mi demiş olabilirsiniz. O da kafasını sallamıştır o sırada, onaylamıştır sizi ama sözleşmeye dökmemişsinizdir. Bu detayı sözleşmede yazmamışsınızdır. Yarın bir gün müteahhit bunu yapmadığı zaman sen bana söylemiştin yapacağım dediğinizde ben öyle bir şey söylemedim, hatırlamıyorum, sözleşmeye bakalım yazıyor mu yazmıyor mu diyebilir. Böyle bir mağduriyet olmaması için ne kadar detay varsa önemli olan sizin için bunları yazabilirsiniz. Ve başka kat karşılığı inşaat sözleşmelerinde daire dağılımından başka dönen paralar varsa bunların da yazılması lazım. Mesela Müteahhit arsa sahibine 3 daire artı 50 bin lira para verecektir. Bu da yazılacak. Hatta bu hissedarlar arasında farklı para dağılımları varsa şu kişiye 20 bin, şu kişiye 30 bin hisseli bir yerse bunların da açıkça yazılması faydalı olacaktır. Ne dedik? İnşaat yapım sözleşmeleri, kat karşılığı inşaat sözleşmeleri. Üçüncü bir örnek olarak da gayrimenkul satış vaadi sözleşmeleri, yani taşınmaz satış vaadi sözleşmelerini örnek gösterebiliriz. Burada da adından anlaşılacağı gibi ileride tamamlanacak, ileride satışı olacak bir daire için önceden bir anlaşma yapılmasıdır, bir sözleşme yapılmasıdır. Bu maketten bir satış da olabilir veya kabası bitmiş bir inşaat ya da temelde olan bir daire, bir müstakil, bir bağımsız bölüm olabilir. Bununla ilgili iki tarafın birbirlerine verdiği taahhütlerin yazılı şekilde dökülmesidir. Burada inşaatı yapan müteahhit yapacağı, taahhüt ettiği ya da yapmayacağı şeyleri açıkça belirtir. Malzeme kalitesi, işçilik yönünden ya da kullanılacak marka modeller yönünden açıkça yazılır. Alacak kişi de, daireyi alacak kişi de bunun karşılığında, müteahhitin verdiği taahhütler karşılığında yapacağı ödemenin ya da karşılığında vereceği bedelin taahhütünü yapar. Bu sözleşmelerde aynı zamanda ödeme şekilleri de bulunur ve cezai şartlar, iki tarafın sözleşmeden cayması durumunda karşılıklı ödeyeceği cezai şartlar da bulunur. Gayrimenkul satış vaadi sözleşmeleri de bu şekilde olur. Yani bu sözleşmelerde dediğim gibi detaylandırmak size kalmış bir şey, iki tarafa kalmış bir şey. Bir sayfalık bir şey gibi olacağı gibi 10 sayfalık bir sözleşme dokümanı da olabilir. Yani mesela şöyle de diyebilirsiniz. Birinci sınıf kaliteli seramik kullanılacaktır. Granit kullanılacaktır. Mal sahibi müteahhitin gösterdiği modellerden birini seçecektir şeklinde bir şey de yazabilirsiniz. Onun yerine her ürünün bataryasından ankastresine kadar her ürünün markasını, Siemens atıyorum, Beko ya da AJA kullanacaksınız batarya. Her ürünün markasını, bu markanın modelini bile belirtebilirsiniz. Şu markanın şu numaralı modelini, şu ankastresi kullanılacaktır diye yazabilirsiniz. Bu kadar açık ucu bu sözleşmelerin detaylandırılması.
Kabaca inşaatta karşılaşabileceğimiz sözleşmeler bu şekilde. Peki şimdi sözleşmenin tanımını en başta yapmıştık. Bu sözleşmelerde en riskliden en risksize nasıl bir yol izleniyor? Genel bir fikir vermesi açısından. Çünkü herkes inşaatla uğraşmıyor olabilir. Bir yer alacaktır. Mağdur olmamak istiyor olabilir. Bu sebepten izliyor olabilir videoyu. Şimdi siz her şeyin başında sözlü olarak anlaşabilirsiniz biriyle. Yani işin boyutuna göre. Karşınızdaki kişiyi tanıyor olabilirsiniz ya da size güven vermiş olabilir. Veya çok ufak bir iştir, yazılıya dökmeye önem vermemişsinizdir. Mesela siz evinizin bir odasının laminatını değiştireceksiniz ya da bir dairenizin laminatını değiştireceksiniz. Bitmiş bir bina. Bir tadilat işi yani. Bunun için sözlü olarak anlaşabilmeyi tercih etmiş olabilirsiniz kişiyle. Tabii ki beraberinde riskleri getiriyor ama o risk size zarar vermeyecek, çok rahatsız etmeyecek bir riskse yazılıya dönüştürmeyi tercih etmemiş olabilirsiniz. Yazılı sözleşmeler yazılıya dökebilirsiniz. Az önce anlattığım şekilde yazılı konular olur. Yazılı sözleşmelerinde tabii ki de geçerliliği vardır. Birazdan anlatacağım, illaki noterde olması gerekir mi, gerekmez mi? Tabii ki bu sözleşmelerin geçerliliği vardır. Kanuna göre haklarınızı talep edebilirsiniz. İleride oluşabilecek mağduriyetlerden dolayı. Yazılı sözleşmenizin bir üst boyutu, biraz daha risk almak istemiyorsunuz mesela. Bir avukat eşliğinde hazırlayabilirsiniz sözleşmenizi. Bu konusunda uzman bir avukatla. Çünkü herkes inşaattan anlayacak diye bir şey yok. Bir bayansınızdır ya da pek anlamıyorsunuzdur bu şeylerden. Bir avukattan yardım alarak bu da şu şekilde olabilir mesela. Sizin ya bir ortak avukat bulabilirsiniz ya ikinizin de kendi avukatları vardır. Mal sahibi bir sözleşme hazırlar, yani müteahhit bir sözleşme hazırlar, size iletir. Siz kendi avukatınızı inceletirsiniz. Değiştirmek istediğiniz kısımları değiştirdikten sonra tekrar müteahhite atarsınız, karşı tarafa atarsınız. Karşı taraf tekrar inceler. Onun da değiştirmek istediği, kabul etmediği şeyler varsa tekrar düzenler, tekrar size atar. Bu şekilde ortak bir noktada sözleşme konusunda buluşmaya çalışılır. Buluşulursa sözleşme yapılır, imzalanır ama buluşulmazsa da sözleşme yapılmaz. Bu şekilde avukatla da bu şekilde düzelte düzelte ilerlenebilir. Biraz daha garanti almak istiyorum kendimi derseniz sözleşmede yapabileceğiz. Noter de imzalayabilirsiniz. Noterde huzurunda düzenleme şeklinde yapabileceğiniz sözleşmelerde tabii ki noter huzurunda olduğu için daha resmi, daha geçerli bir sözleşme yapmış oluyorsunuz. Yaşayabileceğiniz hak kayıplarında, mağduriyetlerde daha fazla hakkınızı, zararınızı karşılayabilirsiniz.
Noterde yapmak tabii ki tercih sebebidir. İşin ciddiyetine, durumuna göre, karşılıklı iki kişinin kendilerini garanti alma isteğine göre noterde de düzenlenebilir bu bahsettiğim sözleşmeler düzenleme şeklinde. Peki bir tık daha garanti almak istiyorum kendimi. Ben noter de beni tatmin etmiyor derseniz, mesela gayrimenkul satış vaadi sözleşmelerinden bahsetmiştim. Bu yaptığınız sözleşmeyi tapu kütüğüne şerh düşürebilirsiniz. Bu şekilde mesela maketten bir satış oldu. Ortada hiçbir şey yok daha. Müteahhit size maketten bir satış yaptı ve siz bunu tapu kütüğüne şerh düşürdünüz. Yaptığınız sözleşmeyi noter huzurunda yaptınız. Sonra tapuya gittiniz. Tapu kütüğüne şerh düşürdünüz sözleşmenizi. Böyle bir durumda 10 yıla kadar sizin orada müteahhitin aynı daireyi başka birilerine satması halinde oradaki sözleşmede ada parselde bu gözükecek. Bu şekilde alan kişiler uyarılacak ve sizin böyle bir işlemin gerçekleşmesi durumunda öncelikli olarak alım hakkınız bulunmuş olacak. Bunlar her şeyin başına bahsettiğim gibi iki kişinin işin ciddiyetine göre, iki kişinin karşılıklı güven esasına göre tercih edilebilecek seçenekler. Tabii ki ufak bir iş için kalkıp bahsettiğim, en başında bahsettiğim bir pimapen doğramanızı değiştireceksinizdir, bir laminatınızı değiştireceksinizdir, bir mutfak yaptıracaksınızdır. Kalkıp bunun için tapu kütüğüne şerh konulmaz, bir şey yapılmaz. Yani zaten olmaz da daha büyük, daha ciddi işlerde duruma göre avukatla çalışmak, noterde sözleşme yapmak, tapu kütüğüne şerh düşünmek, kendinizi garanti altına almak için bu tarz seçenekleri tercih edebilirsiniz. Şimdilik bunlardan bahsediyorum. Bir sonraki sözleşmemde örnek bir sözleşme, bir sonraki videomda örnek bir sözleşme nasıl hazırlanır, inşaat sözleşmesi. Baştan sona onu anlatacağım. Abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.